Hafta sonu aktivitem de buydu dermişim. Çok seviyorum hamurun ateş ile dansı. Nasıl kabarıyorlar pufur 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 pufur. Şimdi hadi gelin arkasını çevirelim. Dur bakalım tek elimle yapabileceğim mi? Evet. Evet, becerdik. Selam. Bugün haydi gelin sizinle birlikte şöyle yumoş yumoş lavaşlar yapalım. İçine yaptığımız kebapları sararız. Kahvaltılık yumurtalar falan sararız. O zaman hemen geçelim tarife. Burada bir buçuk tatlı kaşığı kadar kuru mayam var. İlk önce yoğurma kabıma kuru mayamı koyuyorum. Sonra ılık suyum var. Oda sıcaklığından biraz fazla. Çok fazla sıcak değil. iki bardak şöyle suyumu ilave ediyorum. Mayamı ve suyumu şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Şöyle. Yarım çay bardağı da zeytinyağım var. Şöyle sıvı malzemelerimi ilave ettim. Sıvı malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Bu lavaş yapımının yoğurması çok kolay ama pişerken ve saklarken birçok püf noktası var. Lütfen bunlar için videoyu sonuna kadar izleyiniz. Şöyle sıvı malzemelerimi biraz karıştırdıktan sonra altı su bardağı kadar unumu ilave edeceğim. Tabii ilk önce beşini ilave edeceğim. Bir su bardağı yoğurdukça kıvamına bakarak ilave edeceğim hamuruma. Hamurum ne çok cıvık olmalı ne de çok sert bir hamur olmalı. Şimdi hep birlikte kıvamını göreceğiz zaten. Ben şöyle sıvı malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle eleğimi yoğurma kabımın üzerine koydum. Bir su bardağı unumu ilave ettim. Bu şekilde yaklaşık ilk önce beş su bardağı un ilave edeceğim. Şu birinciydi. İkinci. Şu şekilde eleye eleye unumu lavaş sıvıma diyeyim ilave ediyorum. Şöyle beş su bardağı unumu ilave ettim. Burada bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da unumun üzerine ilave ediyorum ve şöyle un ile sıvı malzememi karıştırıyorum. beş su bardağı unumu koydum. bir su bardağını şöyle kenara ayırdım. Yoğururken ihtiyacımız oldukça ilave edeceğiz.
Şöyle sıvı malzemeyle unumu biraz karıştırayım. Ondan sonra yoğurmaya başlayalım. Artık yavaş yavaş yoğurma işlemine geçeceğim. Evet. Şöyle. Gördüğünüz üzere daha hamurumuz un istiyor. İlk önce buradaki unumu yediriyorum hamuruma. Şimdi yavaş yavaş ayırdım. Bardaktaki unumu ilave ediyorum. Dediğim gibi hamurum çok sert bir hamur olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Ve poğaça hamuru kadar dinlenmeyecek. Hamurumu bir saat dinlendirmem yeterlidir benim için. Bu hamuru geceden yapıp sabaha dinlendirirseniz daha iyi sonuç alırsınız. Yarım su bardağı un ilavesiyle hamurum tam istediğim kıvama geldi. Şimdi biraz da hamurum ben şöyle hafif ele yapışan bir hamur oldu. Ne çok yumuşak ne çok sert. Şimdi biraz da tezgahımda yoğurup dinlenmeye alacağım. Şimdi şöyle yarım su bardağı unumu tezgahıma döküyorum şöyle. Hamurumu üzerine alacağım. Yoğurduğum hamurumu şöyle hafif elinizi unlarsanız daha rahat alırsınız. Ve şöyle birazcık daha hamurumu yoğuracağım. Sonra artık tekrar kabına koyup bir saat dinlendireceğim. Gerçekten şöyle nefis bir lavaş hamurumuz oldu. Yumoş yumoş. Açarken de bu undan faydalanacağız. Biraz beyaz buğday ununun içerisine tam buğday ununu da karıştırırsanız daha verim alırsınız lavaşınızdan. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani bir nevi katlama yapıyorum aslında. Tam da yoğurma denemez de bu işleme. Bu ekmeklerde ve lavaşlarda bu tarz katlama çok başarılı sonuçlar alınmasına sebep oluyor. Şöyle birazcık daha unluyorum. Gördüğünüz üzere çok nefis bir hamurumuz oldu. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi onu yeniden kabına koyacağım. Şöyle ellerim yardımıyla. Ve üzerine şimdi bir streç filmle örteceğim. Ve biz bir saat dinleneceğiz. Şöyle hamurumun üzerine streç film ile kapladım. Şöyle bir makasla streçimi kestim. Eğer ortamınız soğuk ise bir tane mutfak havlusuna ya da mutfak temiz bir mutfak bezine sararak saklarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Dinleniyoruz biz.
Bir saat kadar şöyle streç film altında dinlenen hamurumuzun strecini açıyoruz. Tekrar unladığımız tezgahımıza alıyoruz. Elimizi şöyle hafif unlayarak hamurumuzu alıyoruz. Ve bir kez daha yoğurup beze yapma işlemine geçiyoruz. Şöyle hamurumu kaldırıyorum. Ve şöyle tezgahıma alıyorum. Şimdi bir kez daha şöyle hafif yoğuruyorum. Artık mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Oklavam ya da merdanem yardımıyla açacağım ve lavaşlarımızı pişirme işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz üzere harika bir hamurumuz oldu. Tam istediğimiz kıvamda. Şöyle biraz daha katlıyorum. Ve artık hamurumuz bezelenmeye hazır hale gelecek. Geldi daha doğrusu. Şimdi beze yapma işlemine geçiyorum. Şöyle elimle mandalina büyüklüğündeki bezelerimi hafif unladığım tepsime diziyorum. Şöyle on sekiz tane mandalina büyüklüğünde beze elde ettik. Şimdi bezelerimin de üzerine birazcık şöyle un serpiyorum ve yine mutfak havlusunun altına girecekler. Artık biz açma işlemine başlıyoruz bir yandan da. Şimdi geçiyoruz lavaşlarımızı açma işlemine. Bunun için tezgahımı birazcık daha unluyorum. Şöyle elimle biraz yaydırıyorum. Şuradan bir tane bezemi alıyorum örtümün altından. Şöyle elimle iyice açma kıvamına getiriyorum. Şunu şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle arka tarafını da unluyorum. Her tarafını iyice oklavam yapışmasın diye. Şimdi benim böyle lavaş açmak için mini oklavam var. Onun ile bu şekilde lavaşımı açıyorum. Mantıdan e, birazcık daha kalın bir hamur olacak. Yani küçük bu şey tabaklarımız var ya, kahvaltı tabaklarımız. Onların büyüklüğünde olması yeterli. Yani çok büyük öyle incecik bir hamur açmayacağız. Herkesin yapabileceği bir açma. Lavaş hamurlarım şu şekilde şöyle açıldığına göre artık yavaş yavaş pişme işlemine geçebiliriz biz. Lavaşımızı pişirmemizin püf noktasına gelelim. Ocağımızı en büyük gözde açıyoruz. Şu şekilde kabarcıklar oluşmaya başladığı zaman biraz bekliyoruz ve hemen ardına çevirerek hızlı pişirme işlemi gerçekleştiriyoruz. Yoksa lavaşınız çok sert olur. Bakalım dönmeye hazır mı? Şöyle arkasında baloncuklar oluşmuş. Hemen döndürdüm. Bu kadar pişme işlemi lavaşımız için yeterlidir.
Şöyle pişen lavaşımı hemen alıyorum. Tavamı da elime alıyorum. Şöyle ıslak havlu ile şu kalan unlarını temizliyorum tavamın ki diğer lavaşıma unlar bulaşıp gördüğünüz üzere unlar hep çıktı. Yapışmasın ve onu karartmasın diye bunu her lavaşımızı da tek Evde kal etkinliklerinde bu hafta lavaş pişirmece. Hamur izlemeyi bir tek ben mi seviyorum acaba? Hamurun ateş ile dansı. Kabar kabar kabarmaya doyamıyorlardı. Vuhu. Şöyle yandan göstereyim. Uuu. Uhu. Uhu. Yuppi. <laughs> Pişen lavaşımızın üzerine hemen şöyle mutfakta kullandığımız bir su püskürtücü ile arkalı önlü su püskürtüyoruz ve hemen bir mutfak havlusunun arasına koyuyoruz soğumadan. Şöyle gördüğünüz üzere lavaşlarımız pişti. Şöyle yumuşacık oldular. Şimdi bir püf noktası da saklama kısmında. Lavaşlarım çok soğumadan şimdi mutfak havlusunun arasından çıkarttım. Poşetleyeceğiz. Çok soğumadan poşetleyeceğiz ki sertleşmeden tüketebilelim. İsterseniz bu şekilde ikiye katlayarak şu şekilde poşetleyip ağzını bağlarsanız lavaşlarınızı dolapta istediğiniz zaman kullanmak üzere şu şekilde saklayabilirsiniz. Yumuşacık oldu lavaşlarım. Sizin de bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. İlk sıcaklıkları çıkan lavaşlarımızı şu şekilde buzdolabı poşetlerine koyup bu şekilde kaldırabiliriz. Çok böyle soğumadan poşetlemeliyiz ki yumuşacık kalsınlar. Gördüğünüz üzere yumuşacık lavaşlarımız. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.